Şu anda Diyarbakır Suriçi ara sokaklarında ilerliyoruz.
Ya burada sokaklarda falan evler de çok ama insanlar pek dışarı çıkmıyor. Hep burası boş abi. Ne zaman geçersen.
Yok, insanlar yaşıyor burada.
Yaşıyor da hep sokakları ben boş görüyorum. Hiç dolu görmedim.
Yazın herkes böyle çıkıyor.
Kimse yok.
Şeyleri topladılar böyle. Anahtar mantar falan gibi de böyle yapacak. Buradan şimdi adam şurada bir mevzilendiğini düşün. Ne yapar? Yürüyemezsin ki burada.
Yani bütün zaten Kürtlerin kökeni Yezidi. Burası bunlar aslında dinleme taşları, hamal taşları. Yani antik dönemde traktör ya da herhangi bir makine yok. Diyelim ki sırtınıza bir şey aldınız, taşıyorsunuz. Yoruldunuz, hemen burada dinleniyorsunuz. Ondan sonra tekrar yolunuza devam ediyorsunuz.
Gör gör. Düşünceli medeniyet, medeniyet.
Medeniyet işte 1000 yıl önce var.
Aha
Çok güzel.
Çok kullanışlı.
Evet.
Var abi de. Biz büyüye geçtik artık.
O sendeki daha süper. Maşallah.
Onunla ben çok çektim ya Kıbrıs'ta da çektim büyük.
Seni ben kendim getireceğim. Kendi arabamla.
Selamünaleyküm.
Oradan da ben yine
Evet, doğru. Eski bir konak varmış.
Evet, böyle gelelim.
Bunun hikayesini hep merak ettim abi. Buna özellikle bak.
Bu şey değil mi?
Konuşacağız mı? Geçen sefer anlatmadılar bana bunu.
Dizisinde de geçiyordu bu.
Evet.
Hierolik ben
Dur misafirler gelsinler.
Aceleci davranmayın arkadaşlar.
Evet. Biz bunu Pergamon'da da görüyoruz. Asklepios.
Ben
Burada şimdi biraz konuşacağız. Diğer misafirler de gelsin, sonra diğer tarafa geçeceğiz. Ben şimdi
Bekle.
Yapay zekayı kullanıyor. Herkes geldi mi acaba? Değerli misafirler, şimdi biz Diyarbakırlı bir aile Cemil Paşa konağındayız. Ya Mezopotamya'da biliyorsunuz su çok az ve aşırı derecede kıymetlidir. Biz bunu Dicle'den biliyoruz. Normal şartlarda bütün Diyarbakır'daki evler geniş avlulu ve havuzlu olur. Bu bir yaşamın döngüsüdür. Bu bir doğumu temsil eder normal şartlarda. Küçüklük, bir küçük çocukluk hayatı, sonra gençlik, ardından hemen o bereketin ardından bir yaşlılık dönemi ve sonsuzluğu temsil ediyor. Şimdi Anadolu baktığımız zaman her yüzyılda bir sorun yaşıyor. Büyük işte kuraklık ve o dönemde bile faiz dönemi var. Anadolu'da bereket tanrısı olan Telipuni vardır. Ve Telipuni kendisi bir orakla temsil edilir. Orak nedir bilirsiniz.
Evet.
Milattan önce 1200'lerde artık demir çağı başlıyor. Öncesi biliyorsunuz bakır ve tunç çağlarıdır. O dönemde kendisi yatarken bile onunla uyur. Ama bir sabah uyandığı zaman oranın kaybolduğunu görür ve adetli olduğu üzere memleketi terk eder. Memleketi terk eden bir bereket tanrısı olursa o ülke artık yok olur. Çünkü susuzluk, hayvanların kırımı, insanların susuz yaşamdan dolayı hastalıkları başlar ve bir türlü çözüm bulamazlar. Eşi Hepat gider büyük tanrıça Arniti'ye yalvarır. Lütfen bize bir çözüm bul der. Bereket tanrıçası gider bütün memleketleri gezer. Günün birinde bir köyde Şitili adında bir demirci ustası bulur. Lütfen bize bir çözüm bul, yoksa biz yok olup gideceğiz der. O da gider bir köyde genç kızların zinet eşyalarının olduğunu görür. Gider yalvarır onlara ama genç kızlar vermek istemez. Biz zaten yok olacağız. Bu son şansımız. Bize lütfen yardımcı olun der. Ve genç kızlarının zinet eşyalarını alır. Günlerce demirci ustası çalıştıktan sonra ışıl ışıl güneş gibi parlayan bir orak yapar. Bunu gören bereket tanrısı tekrar geri döner ve memleket eski haline döner. Şenlikler yapılır, kurbanlar ve adaklar adanır. Bunun üzerine günün birinde Şitili adındaki demirci ustası gider büyük tanrıçanın huzuruna çıkar. Ey büyük tanrıça, ben sana bir soru sormak isterim der. Sor der. Hayatın anlamı nedir diye ona bir soru sorar. O da heybesinden kocaman bir mor soğan çıkarır ve hediye olarak verir. Şimdi Hititlerin başkenti Hattuşa'da tam 4000 yıldır hala bu mor soğan yetişiyor. Ve normal bir soğan kilosu 10 lirayken o en az 60 liradır. 4000 yıllık bir geçmiş var. Dolayısıyla bu bir tanrısal güce dayanıyor. Ve o Şitili alır bu soğanı, eve gider, 3 gün boyunca soğanı açar açar, bakar içinde hiçbir şey yok. Yere fırlatır ve ağlamaya başlar. Kim benden soğandan soğan keserse o da benim gibi gözyaşı döksün diye lanetler. Bizim kadınların mutfakta soğan keserken döktüğü gözyaşı aslında 4000 sene önceki Telipini'nin lanetinden gelir. Ve tekrar gider Tanrıçanın huzuruna. Ey Tanrıça, ben sana ülkeni kurtardım, tanrılarını geri getirdim. Bana bir soğan verdin, içinde bir şey yoktu diye sitem eder. Evladım, ben sana o soğanı verirken onu yemen, tadına varman ve anı yaşaman içindi. Hayatı deşmen için değil. Dolayısıyla Anadolu ve Mezopotamya coğrafyası da bizim gerçekten ölümsüz değil, belli bir yaşımızın olduğunu ve bunu yaşarken de güzel ve anı tadı yaşayarak yaşamamızı bize tavsiye ediyor. Coğrafya bu şekilde. Dolayısıyla burası da 1887 yıllarında inşa edilmiş büyük bir konak. Cemil Paşa çok acil, 400 kişilik bir aileden bahsediyoruz. Hatta kızları, kadınları Fransa'da ve benzeri yerlerde okuyan insanlar, birazdan onların gelinlerinin evini göreceğiz. Odasını Şermin Hanım 1942'lerde ilk defa mesela Moda dergisini kendi kara kalemle çalışmış bir kadın ve burada ama Osmanlı dönemi var. Dolayısıyla siz ne kadar yüksek rütbeli de olsanız haremlik ve selamlık vardır. Burası Cemil Paşa'nın misafirlerini kabul ettiği yer. Şimdi biz haremlik bölümüne geçelim. Buyurun.
Vay be, ne kadar zengin bir tarih, zengin bir coğrafya.
Tabii dedik biz hani Cemil Paşa ailesi eğitimli insanlar ama haremlik selamlık var. Kadınlar erkekleri çok yani ayrı olmadığı süre içerisinde birbirini göremiyorlar. Biz klasik dönemde Yunanistan'da da, Greklerde de bunu görüyoruz. O dönemde mesela erkeklerin yaşam alanları andron dediğimiz bir giriş kapısıydı. Erkekler orada kalıyor. Kline dediğimiz yataklara uzanıyor, yemek yiyor. Sonra politika konuşuyorlardı. Ama kadınların oinike dediğimiz bir kısmı vardı yukarı kısımda. Erkekler asla orayı göremiyordu ve aileye yardım için de kilimler dokuyorlardı. Şimdi diyelim ki burası erkekler kısmı, içeri birazdan göreceğiz kadınların olduğu yer. Erkekler kadını göremiyor, bir kahve mi yapılacak? Hemen kahve yapılıyor ve bu dönüyor. Diğeri birbirini görmeden kahvesini alıyordu. Ama son zamanlarda artık durum değişmişti. İnsanlar iç içe yaşamaya başlamış. Kadın, erkek ve aşk ilişkileri başlayınca bu defa erkekler kızlara mektup yazmaya başladı. Ve bunun içine koyduktan sonra ne dolaplar dönüyor kelimesi başlıyor. Buyurun. Evet.
Cumali pazartesi.
Senin kaleminle benim kalemim birdi. Sonuna harfini değiştirdim. O erkeğin Senin kaleminle benim kalemim birdi.
Cumali pazartesi.
Sonuna harfini değiştirdim. O erkeğin O zamanların bebiş kıyafeti.
Eşyaları yok. Şimdi değerli dostlar, Cemil Paşa ailesinden burada Şermin Hanım, onların gelini. Kendisi şu gördüğünüz tamamen orijinal Hint kumaşı ve altınla yaldızlanmış. Kendi gelinini kendisi çiziyor. Bakın orijinal kısmı bu. Bizim arkadaşlar bunun için tam 6 ay boyunca uğraştılar. Tekrar bu hale getirdiler. Dolayısıyla kadın hem bir sanatçı aynı zamanda bir çizimciydi. Ve Cemil Paşa'yı anlatayım size. Osmanlı döneminde sorunlar yaşıyor dönem işte Kürt Haristan, işte cemiyetleri falan. Derken bir sürü sürgünler yaşıyor. Ama buna rağmen onun tam 9 eşi 13 çocuğu var.
9 eş.
<laughs> Evet. Aynen öyle. Dolayısıyla antik dönemde coğrafya bu şekildeydi. Çünkü yaşamın devamı, türlerin devamı gibi olaylara baktığınız zaman bu şekilde. Bakın nasıl güzel giyiniyorlar o dönemde bile. Şuraya bakın. Kendisi 1870 yılında doğuyor.
Adam hiçbirini de işletmez eminim. Biz zavallılar işlerik.
Sıcak sudan soğuk suya vurma dokuzunu birden. Demek çok zengin.
Zengin tabii. Şimdi mutfağı göreceğiz.
Biz bir taneye bakamayız. Dokuz tane.
Bizim hocalar bir taneye bakar.
Yani burası onların özel eşyaları saklandığı yer. Kadın ve erkeklerin giyimi.
Cemil İpekçi'nin şeyiymiş o.
Evet ama çok iyi. Ve herkese de yardım eden bir aileden bahsediyoruz.
Bye bye gülüm. Görüşürüz. Bye bye.
Biz size iade çıkıyoruz. Tamam. Bir de 1 Kasım itibariyle ödeme sistemleri değişti. Kredi kartı ödeme yapıyoruz. Bütün sigorta
Hep onları biz de geçtik ya.
Şimdi değerli dostlar,
Kalesi.
Ben yetişmedim kadar. Sen Baykuş'un zamanları yetiştin.
Baykuş'tan bir önce.
Baykuş'tan. Hayır, Baykuş. Baykuş öncesi. Before Baykuş.
Bunlar orijinal. Önümüzdeki Amerikano gibi düşün. Burada yaklaşık 6 saat boyunca yavaş yavaş pişerdi. Sonra kıvamına gelmesi için yine küçük küçük Bakın cezvelere dökülerek yine hafif kısık ateşte pişirilerek insanlara akşamları ikram edilirdi. Çünkü o dönemde televizyon yok, internet yok, telefon yok. Dolayısıyla belli zamanlarda az önce gördüğümüz işte dengbejler gelir ya da bilgili insanlar gelir, sohbetler yaparlardı. O sohbetler yaparken gece yarılarına kadar devam ediyor. İnsanların uykusunu kaçırabilmesi için her bir saate bir bu serp mırradan kahve ikram ediliyordu. Ve insanlar daha kendilerini dinç hissedebiliyordu.
Vay be.
Böyle. Bu arada burası 2013 yılında restore edildikten sonra canlı tiyatro performansları gösterildi. Hamlet'ten Shakespeare ve benzeri Memuzin oyunları burada oynanıyor. Canlı olarak.
Çok.
Şimdi mutfak kısmına geçelim.
Evet.
Asıl yemek. Akşam hocam ben bu arada bir
Nasıl güzel.
Ayrı şey var. Yok, şey kahve yaptıkları.
Evet, böyle gelelim lütfen. Buradayız. Baylar ve bayanlar. Değerli Kıbrıs halkı. Güzel insanlar. Ben de çok seviyorum. İnsanlar, her ne kadar bizim ülkemizde gelip de uzun olursa durmuyor muyuz ya? Değerli dostlar, şimdi normal şartlarda bir Diyarbakır evinde bir tane ateşlik bulunur. Tüfek deriz biz buna. Ama burada 3 tane var. Derler ki günde 20 tane, 30 tane hayvan kesiliyor. Burada küçük bir pencere bulunuyordu. Kapattılar. Hiç kimseyi tanımadan, görmeden ihtiyacı olanlar kabını koyuyor ve bu şekilde etlerini, pilavlarını alıp yemeklerini veriyorlar. Böyle bir coğrafyadan geliyoruz. Dolayısıyla burası mutfak kısmını temsil etmektedir. Ürünler var, yemek çeşitleri bölgesel olarak bulunuyor. Çünkü burada çok fazla bir birliktelik var. Burada Aramiler var, Süryaniler var, Yakubiler var, Nasturiler var, Keldaniler var, Yezidiler var, Kürtler var, çok az olan Araplar var, görevli olan Türkler var. Dolayısıyla burası tamamen farklı coğrafyaların iklimi, yaşamıyla birlikte bir Anadolu ve Mezopotamya harmanı oluşturmuş. Yani burada 3 tane değil, 5 tane dil konuşuyor. Çok güzel. Aynen.